Dolayısıyla ben isterseniz şöyle bağlayayım. Sondan başlayarak bugüne gelmek lazım. Bir hedef konması lazım ama çok uzun, iki bin yirmi iki bin yirmi üçler değil. Bu çok uzun ve demek lazım ki beş yüz milyar dolarlık dış ticaret hacmi olan bir ülkede olması gereken, eğer model Hollanda ise veya İngiltere ise veya Belçika ise, bu gibi ülkeler ise onların ne kadar dış ticaret hacimleri ve kaç havuz var? Bizim ne kadar? beş yüz milyar dolarlık dünyanın on altıncı büyük ekonomisi izliyoruz. O zaman da bize de beş bin veya dört bin altı yüz altmış üç tane havuz lazım deyip o noktadan geriden başlayarak bugüne gelmemiz lazım. Pardon, ileriden başlayarak. Budur. Hani vizyoner olunması gerekiyorsa benim bir iş adamı olarak e, federasyonlara tavsiyem budur. Bunu şekilde düşünsünler. O zaman Türkiye ciddi mesafeler alacaktır sporda.
Kesin.
Nezih abiyi desteklemek için küçük bir anekdot. bin dokuz yüz seksen altı Balkan Şampiyonası Selanik'teyiz. Ee, hocalarımızla, e, Yılmaz Özel hocamla beraber e, Atatürk'ümüzün evini ziyaret ettik. E, belediye başkanıyla görüştük. kırk üç tane kapalı havuz, kırk üç tane açık havuz. Selanik bin dokuz yüz seksen altı.
Buyurun.
Evet.
Tabii. Tabii.
Olimpiyatlarla ilgili e, başarımızın, evet, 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 e, ben son konuyu bağlayayım.
Buyurun, evet, sizin görüşünüzü alalım lütfen.
E, tabii tesisleşmenin haricinde e, çocukları da sporcuları da mental ve fiziksel açıdan da e, ayrı ayrı eğitmemiz gerekiyor. Bizdeki en büyük eksiklerden bir tanesi o. Şu an biz e, açıkçası e, çocuklara sadece havuzda e, fiziksel e, kabiliyetleri kazandırıyoruz. Fiziksel antrenmanları veriyoruz. Mental olarak e, ne kadar başarılı olabiliyoruz, ne kadar başarısız oluruz, bunları ölçemeyebiliyoruz. Burada en büyük e, desteği ailelerden görmemiz lazım. Tabii ailelerin yanında şöyle şeyler de oluyor. Tesisleşmeden bahsedeceksek eğer, e, bir sporcu yetiştirmek istiyorsak, az önce Çin'den örnek verdiniz. Çin iki bin on ikiye e, o sporcuyu yetiştirebilmek için on sene önce aldı. on senedir iki bin on iki olimpiyatı için çalıştırıyor. Şu an iki bin on altı için de çalıştırıyor, iki bin yirmi için de çalıştırıyor. Yani adını, adını sanını duymadığımız, adını sanını duymadığımız bir sürü spor çıkacak.
Bir sürekli, e, e, bir süreklilik var.
Ama bakın bu sporcular şöyle yetişiyor.
Evet.
Örnekleme şu. Bir köy düşünün. Okulu içerisinde, havuzu içerisinde, kara antrenman alanı içerisinde, ailelerinin kalacakları yer içerisinde. Çocuğun sosyal olarak vakit geçirebileceği her şey içeride. Bizim şu an Türkiye şartlarında sporcumuz sabah dört buçuk beşte kalkıyor, antrenmanına gidiyor. Antrenmanı yaptıktan sonra dersine gidiyor. Dersini yaptıktan sonra tekrardan antrenman, ev, aile, bu üçgende, bu üçgende sürekli dönüyor. Ne sosyal olarak e, bir paylaşım yaşayabiliyor, ne fiziksel ne mental açıdan. Bizim e, o köyleri kurup O köylerde derslerine göre antrenmanını, antrenmanına göre derslerini e, ayarlamamız gerekiyor. Çünkü şu an e, çocuklar şöyle, yarın sınavım var, yarın dersim var, okuldan geri kalamam. Ben yirmi yaşıma ya da yirmi beş yaşıma geldiğimde e, bu ülkede bu sporu yürütemeyeceğim. E, akademik olarak da kendimi geliştirmem gerektiği mantığıyla da ilerlediği için mental olarak sporculuğunu da geliştiremiyor.
Evet.
Böyle şablonları çıkarmamız çok önemli.
Yani bir büt-, bütün olarak, e, bu işlemi yapmadığımız sürece anladım ki başarı çok zor. Peki son söz, e, Han Batur Bey sizin.
Kesinlikle.
Kerem Arda'nın temennilerine katılmak mümkün değil. Yani Çin modelini e, tabii onlar da öyle istemişler ama ben e, şöyle bakıyorum.
Ha, ben sadece bir örnek olarak verdim.
Tabii tabii.
E, bu Hollanda ekolü de olabilir, Almanya ekolü de olabilir.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii tabii. Anladım.
Kendi ekolümüzü de yar-, yaratabiliriz yani.
İşte ben oraya geleceğim.
Evet.
Yani ilim bizim en büyük ışığımız.
Kesin. Evet.
Elimizde çok değerli hocalarımız var. Biz fizik olarak, kapasite olarak hangi branş dalına, Türk milleti olarak yani hangi branş dalına daha uygunuz? Yani buradan şunu şuraya geleceğim. Türkiye'de eksik olan şu. Yeteneğin seçimi ve yönlendirilmesi hususunda hı hı. yanlışlık yapıyoruz. Çocuklarımızı daha henüz anaokulundayken hangi branş dallarına daha uygun olduklarını tespit edecek her türlü elimizde hocamız da var, imkanımız da var.
Ama bunları çalıştırmıyoruz.
Evet, evet. evet. <laughs> Maalesef, maalesef. Dolayısıyla e, olimpiyatlara giden sporcuların siz biliyor musunuz?
Evet.
E, hani yüzücülerden örnek vermek gerekirse.
Bildiğim kadarıyla çoğu, e, da-, davetle gittiler diye biliyorum.
E, hayır, bizimki, bizim, bizimkiler için demiyorum ya ben biz örnek şey e, olimpiyatlara niye sporcu gitmiyor, az gidiyor?
Yanlışsam düzeltin lütfen. Tabii.
Olimpiyatlarda yüzen sporcularla alakalı e, şunu söylemek istiyorum. Onların her birinin daha henüz çok küçük yaşlardan itibaren o yaşlara kadar her türlü imkanlardan faydalanarak getirildiğini bilmeniz gerekiyor. Biz mevcut imkanlarla yapabileceğimiz en asgari işi yapıyoruz. Dolayısıyla orada bir takım sıkıntılarımız var, eksikliklerimiz var. Bu eksiklik, eksikliklerden kaynaklanıyor. Sorunlarımızı aslında biliyoruz.
Evet.
Ama istersek çözeriz. Bakın, istersek çözeriz.
Evet. Niyet önemli, amaç önemli. Peki. Ee, Han Batur Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, Kerem Arda ve e, Nezih Eşal efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler, bizler teşekkür
Çok teşekkür ederim.
Keyif verdiniz.
ederiz. Sağ olun.
Haber aktifi noktalıyoruz. Ee, yüzmeyi son bölümde konuştuk. Ee, hakikaten önemli. Olimpiyatlar için önemli. İnsan sağlığı için önemli. Ve sağlıklı nesiller için hakikaten önemli. Umarız biraz daha açıklayıcı olmuştur bu program sizler için. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.